Burası Ürgüp, Kapadokya, Göreme, Nevşehir değil. Değil, inanmayın sakın. Burası Yamula Barajı Kayseri. Taşhan mevki. Taşhan mevki, burası Yamula Barajı değil. Pardon. Ürgüp, Göreme, Kapadokya değil. İşte Taşhan'da, Kayseri Taşhan'da peri bacası. Demek ki periler zamanında buralara da uğramış. Şu ana kadar keşfedilmemiş bir peri bacası. İlk keşfi biz yapıyoruz. Taşhan Köyü, Kayseri'de HIRKA Köyü var. Karşıdaki HIRKA Köyü ama görünmüyor. Barajın öbür tarafında. Bu tarafta Taşhan Köyü var. Zannetmeyin ki burası Kapadokya yöresi değil.
Yer yapmışlar çıkmak için ha.
Evet, arkadaşımız çıkıyor. Bakalım içeride ne var? İçeride ne görecek? Şimdi burayı hep birlikte keşfedeceğiz. Keşfe çıktık. Hadi arkadaşım.
Fatih, Fatih.
Haydi. Çık bakalım yukarıya, tırman. Bu peri bacasının içindeki perileri yakalayabilecek misin görelim.
Tuttum beni.
Nasıl inilecek buradan iyi de.
Çıktığın gibi ineceksin.
Vay! Vay!